Hepinize merhaba, Suna Erdoğan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel kare lif modelin yapımını göstereceğim. Yakından bakalım. İster yüz lif olarak yapabilirsiniz, ister çocuklarınız için yapabilirsiniz. Boyut olarak ideal oldu, kullanışlı bir model oldu. Ya da sayılarını daha fazla yapıp büyük bir model elde edebilirsiniz. Pratik bir model. Arkası da bu şekilde gayet düzgün duruyor. Kolay bir model oldu. Daha öncesinde böyle büyük olarak karesini yapmıştım farklı bir şekilde. Kanalımda hepsinin yapımı mevcut. Kese lif modelim. Hepsi çok güzel oldu. Uzun lif modelim. Hepsinin yapımı kanalımda var. Ve yüz lifi olarak da tamamlamak istedim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen bu güzel modelimizin yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım. 7 numara tığ kullanıyorum. İlk önce 3 tane zincir yapalım. 1, 2 ve 3 tane zincir yaptım. İlmeğimi biraz uzatıyorum. Alttan herhangi bir zincire buraya fıstık yapıyorum. Bu şekilde. Fıstığı bu şekilde tutuyorum. Böyle kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar devam ediyorum aynı işlemi yapmaya buraya. Kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya fıstık yapıyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Üst üste fıstıklar yapmaya devam edelim bu şekilde. Üst üste fıstıklar yapmaya devam edelim. Evet, bu şekilde üst üste fıstıklar yaptım. Sayalım hemen. 13 tane yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13 tane toplamda. Şimdi ise 14. yapalım. Bunu kapatmayalım. 14. kapatmıyoruz. 1, 2 tane fıstık atlıyoruz. 1, 2 tane buraya yapıyoruz.
Bu şekilde iki tane fıstığımı kapatıyorum. İkili kapatarak modelimize devam ediyoruz. Buraya kapattığım yere bir ve hemen yan tarafa. Şöyle yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Fıstıkları 4 sefer saralım. Kapattığım yere bir tane, hemen yan tarafa. Bu şekilde yine ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Kapattığım yere bir ve yan tarafa. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Ve aynı işlemlere devam ediyoruz. İkili kapatarak sıramızın sonuna geliyoruz. Evet, sıra sonuna gelmek üzereyiz. Buradaki yan yana fıstıkların sayısı 12 tane olmalı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şimdi 12. yapacağız birlikte. Hemen sıra sonunda birlikte yapalım. Buraya kapattığım yere bir tane yapıyorum. Sıra sonunda yine şuraya yapıyoruz. Sıra sonumuz burası. Bu şekilde yine ikisini kapatıyorum. Bir zincirle dönüş yapacağız. Yan yana 12 tane fıstığımız olmalı bu şekilde. Şimdi bir zincirle dönelim. Hemen dönüşleri yapalım. Buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir tekrar buraya yapıyorum. Kapatmadan hemen yan tarafa yapıyorum. Dönüşler bu şekilde olacak. Unutmayalım. Yine ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir tekrar kapattığım yere bir, yan tarafa diyerek sıra sonuna kadar ikili kapatıyoruz. Tekrar oradan dönüş yapıyoruz. Kapattığım yere bir ve yan tarafa.
Bu şekilde ikili kapatalım. Evet, bu şekilde ikili kapatmaya devam edelim. Sıra sonumuz burası olacak. Tekrar buradan geri dönüş yapacağız. İkili kapatacağız buraya kadar. Böyle ikili kapatıyoruz. Sıra sonumuz burası. Buraya kadar ikili kapatıyoruz. Tekrar geri dönüş yapıyoruz. Dönüşleri aynı gösterdiğim gibi buradaki gibi yapalım. Git gel yaparak modelimizi örmeye devam edelim. Evet, bu şekilde sıra sonuna gelmek üzereyim. Yan yana 12 tane fıstığımız olmalı. Sıra sonunu birlikte örelim. Buraya bir tane yapıyorum. Kapatmadan hemen sıra sonuma yapıyorum. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Şimdi ben iki sırada bir renk değiştireceğim. Düz olarak da örebilirsiniz. 4 sırada bir de renk değiştirebilirsiniz. Burada hemen ipimi kesiyorum. İki sırada bir renk değiştireceğim için hemen buradan tekrar başlıyorum. Sarı rengimi aldım. Buraya sabitliyorum. 3 zincirle sıkılaştırdım. Buraya hemen bir fıstık yapıyorum. Bunu kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Aynı işlemlere devam ediyoruz. Kapatmadan hemen yan tarafı yapıyorum. Bu şekilde ikili kapatarak devam ediyoruz. İki sırada bir renk değiştireceğim. Rengarenk de yapabilirsiniz. Bu şekilde ikili kapatıyorum. Evet, bu şekilde renk değiştirerek öreceğim. Sıra sonum yine burası. Bu şekilde ikili kapatarak örmeye devam edelim. Modelimizi istenilen büyüklüğe gelesiye kadar örelim. Evet, bu şekilde 2, 4, 6, 8, 10, 12 sıra örmüş oldum. Daha büyük ya da daha küçük model örebilirsiniz. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Şimdi ise hemen kenarıyla devam edeceğim. Köşeye yakın bir yere ipimi sabitleyeceğim. Hem köşeyi de göstermiş olacağım. Buraya beyaz ipimi sabitliyorum.
Köşeye 2 tane fıstık var. 2 3 zincirle sıkılaştırıyorum. Buraya hemen bir fıstık yapıp kapatalım. Kenarını yapıyoruz. Buraya tekrar yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. 2 tane üst üste. 1 2 3 zincir yapıyorum. Geri bu aşağıya sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya bir tane, kapatmadan hemen yan tarafa bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir, tekrar buraya bir tane kapatıyorum. 1 2 3 zincir, geri bu aşağıya sabitliyorum. Bir zincir, tekrar buraya bir tane, kapatmadan köşeye geldik. Buraya da ikili böyle kapatıyorum. Köşeye kadar ikili kapatarak geldik ve tekrar buraya fıstığı yapıyoruz. Kapattım. 1 2 3 zincir, geri bu aşağıya sabitliyorum. Evet. Bu şekilde şu an köşedeyiz. Köşeye kadar aynı işlemi yaparak geldik. Bir zincir. Şimdi köşede farklı bir işlem var. Onu yapacağız hemen. Bir tane yapıp kapatıyoruz. Bir zincir tekrar yapıyoruz. Bunu da kapatıyoruz. İki tane üst üste yaptık. 3 zincir, geri buraya sabitliyorum. Bir zincir, tekrar buraya bir tane, kapatmadan köşeye tekrar. İkisini bir kapatıyorum. Bu şekilde köşelere gelince böyle yapmayı unutmayalım. Buraya bir tane yapıp kapatıyorum. 3 zincir sabitliyorum. Bir zincir, tekrar buraya bir tane, kapatmadan hemen yan tarafa diyerek ikili kapatıyoruz ve fıstıkları üzerlerine yapıyoruz.
Evet, bu şekilde köşeyi yapmayı unutmayalım. Şimdi ikili kapatarak ve buradaki fıstıkları böyle yaparak diğer köşeye kadar aynı şekilde geliyoruz. Fıstıklarını da yapıyoruz. Ve buradaki köşeyi aynısını buraya da yapıyoruz. Diğer köşelere de aynı şekilde uyguluyoruz ve sıramızın sonuna bu şekilde geliyoruz. Evet, bu şekilde sıra sonuna gelmek üzereyiz. Köşeleri aynı gösterdiğim gibi yapmayı unutmayalım. Kenarlarda zaten ikili kapatıyoruz. Ve eğer isterseniz kanalımda farklı kenar oyaları bulunmaktadır. Onlardan da örebilirsiniz. Şimdi sıra sonuna gelmek üzereyiz. Hemen birlikte yapalım. Sıra sonu üçlü kapatacağız. Buraya bir tane, hemen ikinciyi yan tarafa yapıyorum. Üçüncüyü ise buradaki fıstığın üzerine yapıyorum. Başlangıç fıstığının üzerine yapalım. Bu şekilde tığımda 3 tane fıstık olmalı. Üçünü bir kapatacağız. Bu şekilde kenar sıra sonumuzda böyle düzgün duracak. Ve buraya tekrar fıstık yapıp kapatalım. Kapattım. 1, 2, 3 zincir. Yere bu aşağıya sabitliyorum. Bir zincirle artık burada ipimizi kesiyoruz. Sıra sonuna geldik çünkü. Evet, bu şekilde modelimizin sonuna geldik. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Boyut olarak da gayet ideal oldu. Çocuklarınız için örebilirsiniz. Buradaki fıstık sayılarını daha fazla yapıp da daha büyük bir modelde elde edebilirsiniz. Modelim bu şekildeydi. Yüz lif olarak çocuklarınız için olarak da kullanabilirsiniz. Arkası da yine aynı şekilde, aynı güzellikte böyle takım olarak örmek istedim. Daha öncesinde kese lifini ve uzun lifini karesini bu şekilde tamamlamış oldum. Yüz lifini de yaparak tamamladık. Çocuklarınız için de örebilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.